Düzenlemiş olduğumuz iftara hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu seçim sürecinde bizler e, mahalle mahalle, ilçe ilçe geziyoruz. İl ve ilçe teşkilatlarımızla beraber yek vücut bu seçimi alnımızın akıyla atlatmak istiyoruz. Siz muhtarlar da bu seçim sürecinde e, şüphesiz mahallelerinizin sorunlarını en iyi bilenlersiniz. Sizler tabiri caizse kendi mahallelerinizdeki evlerin birey ferdisiniz. Mahallelerinizde olan problemleri birebir yakinen takip ettiğinize inanıyoruz ve bildiğinizi biliyoruz. Bu anlamda da eğer ileriki dönemde seçimden sonra vekillerimize görev verilirse hep beraber bu sorunları ortadan kaldıracağımıza inanıyoruz.
Değerli muhtarlarım, İYİ Parti ailesi olarak gittikçe güçlenmekteyiz. Yeni adaylarımızla birlikte on dört, on dört adayların, adayımızla birlikte sahaya indik. Teşkilatımızla birlikte, kadın kolları, gençlik kollarıyla birlikte sahada ciddi bir çalışma e, sarf etmekteyiz. E, ve sahaya indiğimizde de esnafımızdan da olumlu tepki alıyoruz. E, bundan da ayrıca sevinçliyiz. Siz değerli muhtarlarımızdan da istişareli, istişareli gideceğiz. Ee, seçim sonucuna sonuna kadar, seçimden sonra da eğer bize görev verdiği takdirde de sizin mecliste en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyoruz.